Fatih on dört ile x sayısının farkını alıp üç buluyor. on dört ile x sayısının farkını alıp üç buluyormuş. Peki x daha büyük olamaz mı? Olabilir. Aynen. Ben buraya x bir diyeyim, buraya x iki diyeyim. Çünkü iki farklı sonuç var. x biri on bir diyebiliriz. x ikiye ise, ise on yedi diyebiliriz. Peki şimdi diyor ki daha sonra x sayısı ile eksi iki toplanıyor. X sayısı ile eksi iki toplanıyor. Yani artı eksi iki, on yedi artı eksi iki. Bunlar toplanıyormuş. İlkinin sonucu kaç kalır? Gelir dokuz. on bir eksi ikiden dokuz. Artı eksi eksi olur. İkincide sonuç ne yapar? on beş yapar. Fatih'in bulduğu sonuç aşağıdakilerden hangisidir? dokuz şıklarda yok. on beş var. Cevabımız on beş. İkinci soruda üçgen ve kare birer tam sayı. Üçgen eksi kare on veya kare eksi üçgen on olduğu bilindiğine göre üçgen eşittir beş için karenin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi burada üçgene beş dersek beş, beş eksi kare eşittir on. Kareyi buraya, onu da buraya atacak olursak beş eksi ondan karenin, karenin eksi beşe eşit olduğunu, karenin eksi beşe eşit olduğunu buradan söyleyebiliriz. Değil mi? İkincisinde beş diyecek olursak eğer, bakın kare eksi beş, kare eksi beş eşittir on. Eksi beş işlemi, eşitliğin sağına atacak olursak artı beş olur. on artı beşten on beş olur. Kare burada on beş geldi. on beş eksi beş. Değerler toplamı on yapacaktır. Üçüncü soruda ise birinci boru kutulardaki sayıların toplamını, yani x artı on eşittir sekiz. X'e buradan eksi iki diyebiliriz. İkinci boru kutudaki sayıların çarpımını, yani yedi çarpı z eşittir y. Peki üçüncü boru, ki burada işler karışıyor. Kutudaki sayıların farkını. Şimdi burada iki tane durum var. Şöyle sağlı ve sollu yazalım. sekiz eksi y eşittir eksi altı da olabilir. Y eksi sekiz eşittir eksi altı da olabilir. Değil mi? Farkı demiş. Peki ilk durumda y'nin değeri için on dört diyebiliriz. İkinci durumda y'nin değeri için iki diyebiliriz. Peki y'nin değeri iki olduğu zaman bakın yedi z eşittir, nasıl bir eşitlik olduysa yedi z eşittir Y. Değil mi? Şuradan zaten söylemiştik. Y'ye iki diyebilir miyiz? Hayır. O zaman Z tam sayı olmaz. Y'ye ancak ve ancak on dört dediğimiz zaman Y'ye ancak ve ancak Z'nin Z'nin iki olduğunu söyleyebiliriz. Peki ne sorulmuş bize? Şimdi Y'ye iki diyemedik. Burası gitti. Y on dört, Y on dört bölü X yani eksi iki. on dört bölü eksi iki de eksi yedi yapacaktır.